Öğretmenini iyi tanıyor. Kimya dersinde öğretmen, elindeki metal parayı gösterdi. Şimdi bu 500'lüğü asite batırıyorum. Ne dersiniz, eriyecek mi? Nuri parmak kaldırıp cevapladı. Erimez, öğretmenim. Evet erimez, neden erimez? Eriyecek olsa asite atmazdınız da ondan. Selamı var öğrencinin biri Mısır'da üniversite okuyormuş. Yazılılar bittikten sonra sömestr tatili olmuş. Arkadaşı Ali'ye, ben memleketime gidiyorum, sen bana notlarımı iletirsin. Eğer bir zayıfım varsa Ali'nin selamı var, iki zayıfım varsa Muhammed'in selamı var, üç zayıfım var ise Muhammed Emin'in selamı var dersin demiş. Arkadaşı notlara baktıktan sonra evini aramış, babası çıkmış telefona. Ali orada mı diye sormuş, babası, yok demiş, o da notu bırakmış. Ali geldiğinde söyleyin, ümmeti Muhammed'in selamı var. Bence doğru cevap. Öğretmen sormuş. Hangi ayda 28 gün var? Soner cevap vermiş. Hepsinde hocam.